Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni
Birlikte G T A San Andreas'ın beşinci bölümü mü dördüncü bölümü mü saymayı unuttum ama. Zaten ona kadar sayabiliyorum. Kaldığımız yerden devam. Benim karakterim böyle bir şey. Osimhen yaptım arkadaşlar. Osimhen'e benzemiş mi? Benzememiş diyen varsa siktirsin gitsin. Osimhen G T A San Andreas sokaklarında geziyor şu an arkadaşlar. Maçtan bir gün önce bak mesela bu adam Fenerli. Osimhen diyor ki ben Fener'in anasını bacısını, sakın Osimhen'in karşısına gidip Fenerliyim demeyin. Dayak yeme ihtimali yüzde yüz. Arkadaşım oldu. Beni, beni takip ediyor mu? Gel. Oğlum arkadaşım oldu lan. Benim hiç arkadaşım olmamıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Hosiktir bir arkadaşım da oldu. Gel. Oğlum it gibi peşime taktım hepsini. İt sürüsü gibi geziyoruz amına. Görev yapalım arkadaşlar biraz. Oo bak burada cesetleri gömmüş. Şu an geldik. Şükürler olsun ama yarım saattir araba sürüyorum. İçeri mi gireceğiz? Abi şu Osimhen'e bak ya. Dur. Ne? Aa üst kata çıkıyoruz.
Vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor.
Ne yapacağız buna? Aşağı mı indireceğiz? Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Postere bak. Kaç sikerim ananı. Niye faili amına koyayım yaptık işte. Siktir et, görev yapmayacağım ya. Beceremiyorum arkadaşlar, beceremiyorum ya. Vallahi beceremiyorum. Ben görev yapmayı ananızı sikerim ha. Motordan in, motordan in. Tamam.
Yavrak.
O orospu çocuğu aparkat vurdu, yere serdi beni. Bak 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 bak.
Yavrak.
Ana. Beyler arkadaş olmak isteyen var mı?
Küçük bir yoldayım en başında.
Arkadaşlar saatimi görüyorsunuz mu? Orijinal. E, eve gir diyor. Aç kapıyı. Şimdi diyor ki you must remain at all times.
Hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori.
Şimdi şu topu mu ateşleyeceğim amına? Bu ne? He.
Abi tek tek götüreceğiz.
C J.
Ha. Anlamadım hala amına koy- Senin ananı s- ses yapmamamız gerekiyormuş arkadaşlar.
Allah Allah.
Ben bunu sikerim ama dur. Koşma. Ananı bacını s- Yine kaybet. Yine yapamadık. Ananı s- Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.